Ajandadan hepinize merhaba. Bu haftaki konuğumuz Suha Kahraman, Tokez Oil Seals İşletme Müdürü, aynı zamanda Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Avrupa'dan ithal edecekleri otomobillere uyguladıkları gümrük vergisini %2,5'tan %25'e çıkarmayı düşündüklerini açıkladı. Bu durum hem Avrupa otomotiv piyasasını hem de önemli bir otomobil ihracatçısı olan Türkiye'yi nasıl etkiler? Suha Bey'e bunu sorduk ve yanıtlar aldık. Şimdi röportajımızı izliyoruz. Trump, ticaret savaşları, bunlar şu dönemin anahtar kelimeleri, keywordleri. Ve diyor ki Avrupa bize hiç iyi davranmıyor. Avrupa'ya dan ithal ettiğimiz araçlara %2,5 olan gümrük tarifini %25'e çıkaracağız. 10 kat. Avrupa tahmin ediyorum 10 civarında uyguluyor.
Doğru.
Kabaca diyor ki biz enayi miyiz kardeşim?
Aynen.
Şimdi rakamlar da şu. 2023'te Eurostat'ın rakamlarına baktım ben. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'dan 2023 yılında sadece 2022 yılında affedersiniz. Sadece elektrikli otomobil sınıfında 7.2 milyar dolarlık bir ithalat yapmış.
Doğrudur.
Avrupa'nın Amerika'dan ithalatı ise çoğunluğu Tesla olmak üzere 2 milyar dolar civarında. Ciddi bir dengesizlik var. Tabi bu durum Trump'ı deli ediyor. Şimdi mevcut küresel otomotiv piyasasını bu hamlenin nasıl etkileyebileceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle %25 aslında çok iddialı bir rakam. Örneğin Kanada'ya da bunu söylemişti fakat hayata geçirmedi. Orada da büyük bir ihtimalle bir anlaşma yapıp düzeltecekler. Fakat Avrupa ile Amerika arasındaki bunun en büyük aslında şeysi Tesla. Yani Elon Musk için aslında bunların çoğunluğu yapılıyor.
Tabii.
Ama Amerika haklı mı? Haklı. Bunu da mutlaka bir şekilde yapacaklar. Ben %25 olacağını inanmıyorum. Mutlaka bunun daha makul bir rakamlarda bir 10-15 arası gibi yapılıp iki tarafı eşitleyeceklerine inanıyorum. Ama diyelim ki %25 yaptılar. Böyle bir şey hayata geçti. O zaman Türkiye'nin hem lehine hem aleyhine. Lehine neden lehine olur? Çünkü Türkiye bir otomobil üreticisi. %25 çok önemli bir rakam. Ve Amerika'dan önemli bir pay alır diye düşünüyorum. Gene İkincisi tedarik zincirleri bakımından Avrupa ne yapacak? Çünkü bu vergi Türkiye'yi etkilemeyecek hiçbir şekilde. Öyle olunca da ne yapacaklar? Şu anda zaten Türkiye'de olan üretim yerlerini belki daha da arttıracaklar. Yeni yatırımlar yapıp Türkiye üzerinden Amerika'ya bu ihracatı geçiştirmek isteyebilirler. Bu da Türkiye'nin lehine olur. Aleyhine olacak konu şu, Türkiye'nin en büyük otomotiv ve otomobil ihracatı yan sanayisi Almanya, Avrupa. %60 aşağı yukarı.
Hı hı.
Tabii Avrupa bu ihracatı yapamazsa Amerika'ya %25 gibi bir vergi gelirse bu Türk yan sanayisini, otomotiv yan sanayisini etkiler. O yüzden bu bir dezavantaj olur Türkiye için. Bir de şu anda en büyük sıkıntı zaten bu kur baskıları yüzünden rekabetçiliğimiz zaten biraz azalmaya başladı. Bu bizi bir şekilde otomotiv yan sanayini tekrar etkiler. Ama ben dediğim gibi %25 olacağına pek ihtimal vermiyorum.
20 Şubat tarihinde New York Times'da yayınlanan bir haber var. Kaydetmiştim. Bu vesileyle ifade edeyim. Diyor ki başlığında, Does Elon Musk still care about selling cars? Seçimden beri bir hisselerinde ve firmanın piyasa değerinde düşüş trendi var. Bu %8'e kadar geldi ve hala Musk'tan buna bir karşı bir aksiyon almış değil.
Evet. Şöyle Avrupa satışları çok düştü Tesla'nın. Yani tarihin son 10 yılın 7 yılın en düşük şeysinde. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka Elon Musk yani evet bunu bir ama ben dediğim gibi 10-15 gibi yapacaktır diye düşünüyorum. Ama 25 yaparlarsa bu Türkiye'nin hem lehine olur ve dünyada bayağı bir şeyler etkiler. Çünkü aynı şekilde bir şarap şeyleri de var. Savaşları da var şu anda. Fransa ile Amerika arasında. İtalya ile Amerika arasında. Amerikalılar da Avrupa'ya şarap satmak istiyorlar. Biliyorsunuz onların da Napa Valley'leri var. Fakat bunlar da çok konservatif olduğu için yani bu savaşlar aslında daha bir başlangıç. Elon Musk yüzünden başlayacak ama daha çok savaş göreceğiz gibi gözüküyor önümüzdeki 5 sene.
Mevcut ihracatın Türkiye açısından durumu, kur baskısından bahsettiniz ve zaten bir yıldır yönetim kurulu üyesi olduğunuz Ege Bölgesi Sanayi Odası da Başkan Ender Yorgancılar da sizler de bunu her fırsatta meclis toplantılarında katıldığınız, bulunduğunuz tüm platformlarda dile getiriyorsunuz.
Evet. Özellikle.
Mevcut kur baskısı zaten Türkiye'de otomotiv piyasasını da ki birinci sırada sektörler bazında baktığımızda etkilerken sizin içinde bulunduğunuz yan sanayi açısından ihracatın içinde bulunduğu mevcut durum nasıl bir etki yaratıyor? Yani yan sanayici şu anda mevcut durumdan nasıl etkileniyor? Bunu sormak istiyorum bir de son olarak.
Şimdi Özellikle otomotiv ve mesela tekstil de aynı zamanda aynı durumda. Şimdi tekstilciler ne yapıyor? Yok işte Mısır'a gidiyorlar. Büyük üreticiler, küçükler ya kapanıyor ya da şu anda bu sene 2025'i bir şekilde atlatmaya çalışıyorlar. Ama oldukça sıkıntı. Otomotivde öyle bir şeylik yok. Yani hadi gidelim Mısır'da üretim yapalım veya hadi gidelim şuraya gidelim, çok kolay bir şey değil. Bir de bizim otomotivde planlar hep 3 senelik 5 senelik olarak yapılır. Ama şu anda çoğu firma, bizim baktığımız otomotiv sektöründe, ben özellikle yan sanayine baktığım zaman çoğu firma şu anda büyük zarar yazıyor. Ha, ama herkes dayanıyor. Bir sene daha dayanıyor. Çünkü herkes faizlerin düşeceğini, kurun da artacağını ümit ederek yapıyor. O yüzden bu sene de büyük bir ihtimalle böyle geçer ama mesela birçok firma önemli işleri almamak üzere şey yapıyor. Hem eleman sıkıntısı var biliyorsunuz. Ender Başkan'ın en çok bu konuda konuştuğu konulardan biri.
Hı hı.
Hem eleman sıkıntısı var, hem maliyetler artmış, hem enflasyona göre dolar euroda kur fark olunca şu anda otomotivde yan sanayi biraz sıkıntıda. Yani bu seneyi atlatmaları gerekiyor. Atlattıktan sonra ancak sene önümüze bakacak ama böyle giderse seneye birçok firma ya işçi çıkarımına başlayacaklar ya küçülmeye başlayacaklar. Şu anda da küçülmeye başlandı. Mesela otomotivde, tekstilde birçok konkortodalar ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı.
Hiç bugüne kadar duymadığımız firmalardan böyle şeyler çıktı ama bu sene atlatırsak seneye rahatlayacağız diye düşünüyoruz.
Özellikle de Sayın Şimşek'in projeksiyonu gerçekleşirse bu hani hedeflenen rakamlara ulaşılırsa diyelim.
Şimdi en büyük sıkıntımız enflasyon. Eğer enflasyonu bir şekilde, hani artık bunu tabii politik olarak politikaya girmek istemem, hani bir şekilde durdurabilirsek, evet, <laughs> yani evet doğru söylüyorsun.
Girmeden de olmuyor ama politika yani. <laughs>
Yani eğer biz enflasyonu durdurursak o zaman her şey yoluna girer diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey düşünün şimdi, otomotivcilerde kimse eskisinden hani %40 %50 karlarla çalışmıyor. Artık kimse %40 %50 çalışmıyor. %500, bugün Mercedes %12 karı düşürdü. Düşünün, koskoca otomotiv devi Mercedes önümüzdeki sene %12 kar yapacağını öngörüyor. Şimdi bizim yedek parçalarda da böyle, yan sanayide böyle. Şimdi siz enflasyonun %70 olduğu bir yerde %20 euro dolar kazanmış ve işçilik tabii ki arttırdı, bu işçiliğimizin arttığı için biraz bir sıkıntı var ama inşallah bu sene atlatırsak hepimiz öyle ümit ediyoruz. Seneye daha iyi olacak diye geçiştireyim konuyu.
Valla yani artık bu seneyi atlatırsak cümlesini de ben kurmak istemiyorum artık bundan sonra.
<laughs>
Yani çünkü bu seneyi de atlatırsak deyip durarak geçti ömür gitti. Değil mi?
Engin Bey, ben 20 senedir hep böyle seneye dahil olacak, seneye dahil olacak.
<laughs> Değil mi?
Bakıyoruz bakıyoruz, bütün şirketlerde aynı şey. Abi evet çalışıyoruz ama hani değer kazanmış, şirket büyümüş, büyümüş ama borç da büyümüş, alacak da büyümüş ve sonuçta evet bir değer kazanıyorsunuz ama çoğu firmanın aynı sıkıntısı var. Yani diyorlar ki biz bu firmayı satarsak para ama satmazsak bir para değil ki çünkü gelir artık eskisi gibi değil.
Tabii, tabii.
Dünyayı biz de ayak uyduracağız. Yapacak bir şeyimiz yok.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Beni çağırdığınız için ben teşekkür edeyim. Başarılar.
Teşekkürler size de.